Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün M G dört Luxury aracımız ile yine bir menzil testi ve enerji tüketim testi yapacağız. Yine aracımızın içerisinden sizlere sesleniyorum bugünkü videomuzda. Ee, bugünkü videomuzda arkadaşlar sesim biraz net olmayabilir. Biraz rahatsızım. Sesim biraz çatallı. Onun için sizlerden özür diliyorum. Yani bugün sesim biraz çok net çıkmıyor. Ee, o, ama bu videoyu da hani çekmek istedim çünkü Çorlu'dan İstanbul Kartal'a bir yolculuk yapıyorum bugün. Ee, bu yolculuk esnasında araçtan ne kadar menzil alacağız, ne kadarlık bir enerji tüketimi olacak, onu sizlere göstermek için bu videoyu çekmek istedim. Arkadaşlar Çorlu'dan çıktık. Ee, şu anda kırk bir kilometre oldu mesafemiz. kırk bir kilometredir yoldayız. Gördüğünüz gibi şöyle yol bilgisayarında göstereyim. kırk bir kilometre mesafe geldik. Ee, yirmi bir nokta sekiz kilowatt saatte ortalama enerji tüketimimiz oldu. yetmiş dört kilometre ortalama hızımız var. yüzde doksan dört şarjla çıktık arkadaşlar. Şu an şarjımız yüzde seksen bir. E, belirttiğim gibi Çorlu'dan Kartal'a gideceğiz. Ee, bakalım araç oraya kadar ne kadar bir enerji tüketimi yapacak. Şöyle şuradan da göstereyim. Hava sıcaklığı da on üç derece şu anda. Ee, şöyle yolu da göstereyim. Zaman zaman işte yağmur da, hafif yağmur da var yolda. Ee, arkadaşlar aracımız her zamanki gibi gene custom modunda ve rejenerasyon birde kullanacağız. Zaten buraya kadar da kırk bir kilometrelik mesafeyi de o şekilde geldik. Ee, hızımız hani sabit bir hızımız olmayacak arkadaşlar bu testimizde. Ee, bölünmüş yollarda yüz yüz on kilometre. Ee, otoyolda ise Kuzey Marmara Otoyolu'nda işte yüz otuz yüz kırk kilometre, yani hız limitlerinin el verdiği şekilde normal hız limitleri içerisinde gitmeye çalışacağız. Şu anki ilk veriler bu şekilde arkadaşlar. Ee, size tekrar yolda bilgi vereceğim. Görüşmek üzere. Tekrar merhaba arkadaşlar. Ee, Kuzey Marmara Otoyolu'nda yolculuğumuza devam ediyoruz. Ee, az önce sizlere enerji tüketimimizi ortalama yirmi bir nokta sekiz kilowatt saat olarak vermiştim. Şu anda otoyolda yüz otuz yüz kırk hızlara çıktığımız için enerji tüketimimiz yirmi dört nokta altı kilowatt saate kadar yükseldi. Şöyle yol bilgisayarından da göstereyim bunu sizlere. Şu an video çektiğim için aracı yüz on kilometre adaptif cruise'a sabitledim.
O şekilde çekiyorum videoyu. Ee, ama hızım, hızımız yüz otuz yüz kırk civarı o şeklinde gidiyorum otoyolda. Ee, enerji tüketimimiz gördüğünüz gibi yani neredeyse üç kilowatt saat yükseldi ilk belirttiğim değerden. Şu anda Kuzey Marmara Otoyolu'nu da göstereyim arkadaşlar. Şöyle yağmur da var. Ee, tabii yağmur da e, etkiliyor aracın menzilini. Hava sıcaklığı on iki on üç derece aynı. Onda bir değişiklik yok. Ee, klimamız da açık arkadaşlar. Az önce onu belirtmeyi unutmuştum. Yani yolculuğun başından beri klimamız açık bir şekilde geliyoruz. Ee, son değerler bu şekilde arkadaşlar. Otoyolda enerji tüketimimiz arttı. Ee, daha sonra şehir içi trafiğine girdiğimiz zaman enerji tüketimimiz büyük ihtimalle azalacak ortalaması. Orada da size bilgiler veriyor olacağım. Şimdilik e, bilgiler bu şekilde. Tekrar görüşmek üzere arkadaşlar. Evet, tekrar merhaba arkadaşlar. Ee, şu anda e, İstanbul şehir içine girdik. Ee, şehir içine girdikten sonra da şöyle göstereyim. Aracı tek pedal moduna aldım. Şehir içerisinde İstanbul'da tek pedal modunda kullanıyorum. Ee, şehir içi trafiğine girdiğimiz için otoyoldaki hızımızdan kaynaklı olan yirmi dört yirmi beş kilowatt saatlere çıkan enerji tüketimimiz de şu anda yirmi bir nokta sekiz kilowatt saate düşmüş durumda, görüyorsunuz. yüz yirmi altı kilometrelik bir mesafe kat ettik. Ee, otuz otuz beş kilometrelik bir mesafemiz kaldı Kartal'a. Şu anda da e, ikinci köprü Fatih Sultan Mehmet Köprüsü'ne doğru yaklaşıyoruz. Birazdan köprüden geçtikten sonra Anadolu yakasında olacağız ve daha sonra Kartal'a doğru devam edeceğiz. Ee, şimdilik veriler bu şekilde arkadaşlar. Az önce de belirttiğim gibi yirmi bir kilowatt saatlere düştü enerji tüketimimiz. Otoyolda bu yirmi beş kilowatt saatlere kadar çıkmıştı. Ee, daha ilerleyen mesafede, yani artık vardığımızda en son Kartal'a son verileri sizlerle paylaşacağım. Şu anda belirttiğim gibi ikinci köprüdeyiz. Şöyle köprüden geçiyoruz, onu da göstereyim size. Evet arkadaşlar, e, Kartal'da varış noktamızda tekrar size son bilgileri vereceğim. Orada görüşmek üzere.
Evet arkadaşlar, Kartal'da istediğimiz noktaya ulaştık. Ee, görmüş olduğunuz gibi yüz elli beş kilometrelik bir mesafe kat ettik bugün. Ee, yüz kilometredeki enerji tüketimimiz de on dokuz nokta sekiz kilowatt saat oldu. Şehir içine girdikten sonra enerji tüketimimiz e, tabii yirmi birlerden on dokuzlara kadar düştü. Ee, sabah çıktığımızdan beri de otuz iki kilowatt saatlik bir enerji tüketimi yaptık. Onu da şu ortadaki ekranda görüyorsunuz. otuz iki kilowatt saatlik bir tüketimimiz oldu. Ee, yüz kilometrede ortalama enerji tüketimimiz de on dokuz nokta sekiz kilowatt saat olarak gözüküyor. yüz elli beş kilometrede mesafe kat ettik, e, Çorlu'dan Kartal'a kadar. E, veriler bu şekilde arkadaşlar. E, dönüşte tekrar e, size dönüşle ilgili verileri aktaracağım ancak e, bu geliş verilerini şu anda sıfırlayacağız. E, dönüşteki verileri ayrı olarak aktaracağız. Hani gelişle dönüş arasında bakalım nasıl bir fark olacak. E, gelişteki e, enerji tüketimimiz tekrar hatırlatayım. yüz kilometrede on dokuz nokta sekiz kilowatt saat, yüz elli beş kilometre mesafe kat ettik. Harcadığımız toplam enerji de otuz iki kilowatt saat. Ee, istediğimiz noktaya ulaştık. Geliş verilerimiz bu şekilde arkadaşlar. Dönüşte tekrar görüşmek üzere. Evet, merhaba arkadaşlar. Kartal'dan Çorlu'ya doğru dönüş yoluna çıktık. Ee, görmüş olduğunuz gibi şu anda yirmi bir nokta sekiz, yirmi iki kilometre mesafe kat ettik. Enerji tüketimimiz on üç nokta dokuz, yani on dört kilowatt saat civarı arkadaşlar. Ee, şu anda e, şöyle göstereyim size. Görmüş olduğunuz gibi yoğun bir trafik var. Ee, çok fazla hızlı gidemiyoruz. Dolayısıyla şu anda gördüğünüz gibi otuz dokuz dakikada yirmi iki kilometre gelebilmişiz. Oldukça yoğun bir trafik var. Ee, tek pedal modunda kullanıyoruz arkadaşlar aracı. Şehir içi trafikte olduğumuz için. Enerji tüketimimiz de şu anda şehir içi kullanım düzeylerinde. Ee, şöyle yolu da göstereyim. Oldukça yoğun trafik. Yolumuza devam ediyoruz arkadaşlar. İlerleyen mesafelerde size tekrar bilgi vereceğim.
Evet arkadaşlar, tekrar merhaba. Gördüğünüz gibi trafik devam ediyor. Hala trafikten çıkamadık. Şöyle göstereyim yolu size. Arkadaşlar bir saat on bir dakika oldu. otuz kilometre mesafe gelebildik ancak. Enerji tüketimimiz de şu anda on iki buçuk kilowatt saat. Yani şehir içi trafikte oldukça iyi bir enerji tüketimimiz var. otuz kilometrelik mesafede on iki nokta beş kilowatt saate kadar düştü enerji tüketimimiz, ancak bu mesafeyi bir saat on bir dakikada geldik. Oldukça uzun bir süre. Ee, şöyle de gösterelim, trafik hala devam ediyor arkadaşlar, ancak köprüye yaklaştık artık. Ee, ikinci köprüye. Evet, şu anda zaten köprünün ayakları da gözüktü. Köprüyü geçtikten sonra büyük ihtimalle trafik artık açılacak. Ondan sonra daha hızlı gidebileceğiz. Şu anda durum bu şekilde arkadaşlar. Daha sonra tekrar sizleri bilgilendireceğim. Görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, tekrar merhaba. İstanbul trafiğinden çıktık. Ee, artık şu anda İstanbul Havalimanı civarındayız. O tarafa doğru yaklaştık. Kuzey Marmara Otoyolu'na doğru ilerliyoruz. Ee, arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi e, yağış var. Oldukça ciddi bir yağmur var şu anda. Ee, yağıştan dolayı biraz temkinli gidiyoruz. Şu anda gördüğünüz gibi enerji tüketimimiz on dört nokta iki kilowatt saate yükseldi. Şehir içinde on iki buçuklara kadar düşmüştü. altmış altı kilometre oldu şu anda çıkalı ama bunun bir yaklaşık otuz beş kırk kilometresini şehir içerisinde yaptık. Az önce de söylemiştim, bir saat on dakikada gelebildik o mesafeyi. Artık şehir dışına çıktık. Bir yirmi beş otuz kilometre falan oldu şehir dışına çıkalı. Enerji tüketimimiz şu anda on dört nokta dört kilowatt saat. Ee, çok aşırı bir hızlı gidemiyoruz arkadaşlar. Yağmurdan dolayı temkinli gidiyorum. Ee, daha önce M G dört kullanıcısı birkaç arkadaşım araç arkadan itişli olduğu için yağmurda aracın arkasını kaydırdığını söylemişlerdi. Öyle bir konuşmamız geçmişti. Ee, ondan dolayı gördüğünüz gibi zaten ciddi de bir yağmur var. Ee, şu anda e, yüz kilometre, doksan yüz kilometre civarı hızda seyrediyoruz.
E, bakalım yani eğer bu şekilde devam edersek e, şarj durumumuz yeterli olacak gibi. Şu anda şarjımız yüzde yirmi dört. Ama yeterli olmazsa da ileride bir aracı beş on dakika şarj edebilirim. Bir ihtiyaç molası ve çay kahve molası vereceğim on on beş dakika. E, riske girmemek için orada on on beş dakikalık bir şarj, hani ne kadar şarj olursa araç, o lavaboya gidip bir çay içme zamanında ne kadar on on beş dakika duracağım. O durduğum süre içerisinde aracı da şarj etmeyi düşünüyorum. Çünkü doksan, şöyle göstereyim size, seksen dokuz hatta doksan kilometrelik menzilim kaldı. Yaklaşık da bir doksan kilometre kadar yolum var. Hani ucu ucuna denk geliyor. Biraz riskli. Hani belki gider ama riske atmaya gerek yok. Zaten duracağım. Ee, duracağım, duracağım için de on on beş dakika kısa bir süre aracı şarj edeceğim. Ee, şarj noktasında görüşürüz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu anda mola vereceğimiz noktaya geldik. Nakkaş servis alanı burası. Opet e, benzin istasyonunun bulunduğu yer. Burada Trugo'nun şarj ünitesi var. Burada cihazı bir on on beş dakika bir lavaboya gidip çay iç, içene kadar şarja takacağım. Şu anda gördüğünüz gibi altmış iki kilometre menzilim kaldı. Buradan gideceğim noktaya yetmiş kilometre var. Yani şarjımız yetecek seviyede gözükmüyor. Onun için ee, burada aracımı şarj edeceğim. Buraya kadar seksen altı kilometre geldik arkadaşlar. on beş kilowatt saat ortalamayla yüz kilometrede geldik. Ee, burada aracımızı şarj edeceğiz. Şu anda şarja bağlıyorum aracı. Bir lavaboya gideceğim, çay içeceğim, geleceğim. O sırada araç ne kadar şarj olduysa o şarjla şarjı sonlandırıp yola devam edeceğiz. Tekrar merhaba arkadaşlar. Ee, şu anda aracımızın şarjını sonlandırdık. yüzde kırk sekiz oldu şarjımız. yüzde on dokuz yirmi civarında şarjımız vardı. yüzde kırk sekize kadar aracımızı şarj ettik. Ee, yüz yetmiş beş kilometrede menzilimiz oluştu şu anda. Zaten buradan yetmiş kilometrelik bir mesafemiz var. Ee, yağmur da devam ediyor gördüğünüz gibi arkadaşlar. Ee, ihtiyaç molamızı verdik. Şöyle kahvemizi de aldık. Artık yolda yavaş yavaş içerek gideceğiz. Ee, yola çıkıyoruz arkadaşlar. Artık Çorlu'ya vardığımız zaman son verileri sizlerle paylaşacağım. Ee, Çorlu'da görüşmek üzere.
Evet arkadaşlar, Kartal'dan Çorlu'ya ulaştık ve yolculuğumuzu tamamlamış olduk böylece. Dönüş yolunda da arkadaşlar yüz elli dokuz kilometre mesafe kat ettik. Dönüşteki enerji tüketimimiz yüz kilometrede on yedi nokta üç kilowatt saat oldu. Giderken enerji tüketimimiz on dokuz nokta sekiz kilowattı. Burada on yedi nokta üç kilowatt saate düştü enerji tüketimimiz. Yağmurdan dolayı e, hızımızı azalttığımız için arkadaşlar hani daha düşük hızla döndük gittiğimiz hızdan. Ona bağlı olarak da enerji tüketimimiz azalmış oldu. Ee, şöyle şuradan da göstereyim hemen. yirmi yedi kilowatt saat enerji tüketimiyle dönüşümüzü tamamladık. Giderken otuz iki kilowatt saatlik bir enerji tüketimi yapmıştık. Yani bugün toplamda üç yüz on kilometrelik bir mesafe kat ettik gidiş ve dönüş olarak arkadaşlar. Ortalama on sekiz kilowatt saat civarı bir enerji tüketimimiz oldu. Gidiş ve dönüşün ortalamasını aldığımız zaman on sekiz on sekiz buçuk kilowatt saatlik bir ortalama enerji tüketimi yaptı araç yüz kilometrede. Ee, toplamda da gidişte otuz iki, dönüşte yirmi yedi, elli dokuz, altmış kilowatt civarı bir toplam enerji tüketimimiz oldu bugün yolculuğumuzda. Ee, yolculuğumuz boyunca klimamız hep açıktı arkadaşlar. Hani klima da e, çalışıyor mu, klima açık mı gidildi, o konuyu da e, netliğe kavuşturayım. Klima hep açıktı. E, bu yolculukta tektim arkadaşlar araçta. Hani onu da belirteyim. Tek başıma yolculuk yaptım. Araçta başka yolcu yoktu. E, veriler bu şekilde oluştu arkadaşlar. E, totalde yani on sekiz on sekiz buçuk kilowatt saatlik ortalama bir enerji tüketimi ve toplam elli dokuz kilowatt saatlik enerjiyle e, bu yolculuğumuzu bitirmiş olduk. E, bugünkü enerji tüketim testimiz bu şekildeydi arkadaşlar. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. E, videomuzun daha fazla izleyiciye ulaşması için videomuza like atıp kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. Hepinize şimdiden çok teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.